beş dakikada gündeme hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Kadir Has Üniversitesi öğretim görevlisi İsmail Hakkı Polat. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
İsmail Bey, bugün bizim size soracağımız konu aslında son zamanlarda çokça duyduğumuz ama pek de e, anlamlandıramadığımız bir şey, yani kriptopara. Kriptopara ne demek?
Şimdi kriptopara iki bin dokuz yılında e, Bitcoin'le ortaya çıkan e, ve en temelinde işte aracısız, işlemlerin şeffaf olduğu ama kullanıcıların anonim olduğu, yani mahrem olduğu ve bütün bu sistemin işleyişinin e, kriptoloji teknolojileriyle korunduğu e, bir şey, işleyiş aslında. Bu işleyiş e, hani Bitcoin'le başladığı için daha çok internet üzerinde parayla ilgili kullanılıyor. Ama aynı işleyişi alıp farklı alanlarda da kullanabilirsiniz. Yani mesela işte seçimlerin şeffaf yapılması, işte tapu, işte araba ruhsatlarının, bu kayıtların şeffaf tutulması gibi ya da işte telif haklarının şeffaf tutulması gibi çok çeşitli şeylerde kullanılabilir. Ama konumuza dönersek Bitcoin gibi aynı işleyişle türetilen, yani Bitcoin'in zaman zaman klonlanarak yazılımının, zaman zaman ise ufak tefek değişikliklere uğratılarak e, ondan elde edilen e, Bitcoin türevi ya da Bitcoin benzeri e, ve yine para olarak işlev olması tasarlanan e, şeylere de e, ne derler, sistemlere de kripto para deniyor. Aslında en temeli bu.
Peki dijital para ne demek?
Şimdi e, aradaki fark şu, e, bir defa şu anda dünyada kripto paralardan önce de dijital paralar vardı aslında. Dijital para bizim hayatımızda her türlü şekilde dijitalleştirilmiş, banka kartlarımızda kullandığımız, işte dijital ödeme yaptığımız kartlardan e, artı e, işte bu kredi kartlarının ödemelerini e, işte şeylere yaptığımız, e, bu cep telefonları üzerinden yaptığımız bütün aslında işleyişe e, deniyor. Şu anda bankacılık sistemi üzerinde biz herhangi bir, in, bir internet hesabımızdan öbür tarafına geçtiğimiz zaman bu da aslında bir dijital para operasyonu. Fakat kripto paralarla dijital paralar arasındaki en büyük fark şu: bir tanesi geleneksel olarak e, hani mevcut finansal sistemin bir uzantısı, bir dijitalleştirilmiş uzantısı olarak tezahür ediyor. Bizim hayatımızda mevcut para sistemi üzerinden dijitalleşen paraları kastediyoruz. Ki merkez bankaları da şimdi bu şekilde şeyler yapacaklar, paralar çıkartacaklar. Örneğin işte Türk lirası, dijital Türk lirası, dolar, dijital dolar olarak şey yapılacak. Ama kripto paralar tamamen toplumsal olarak şekillendirilen ve sadece kabul edenlerin, bu kuralları kabul edenlerin yer aldığı paralar olarak ve bunlar da merkez bankalarının ya da şu anda kullanılan paralardan da farklı olarak düzenlemesi olmayan biraz daha anarşist paralar olarak niteleyebiliriz.
Peki e, bunlar güvenilir midir?
Şimdi güvenilirliğe nasıl baktığınıza bağlı. Eğer e, hani burada e, bir devlet garantisi gibi bir şey istiyorsanız e, yok böyle bir güven. Ama siz e, yani özellikle Bitcoin'de diğer kripto paraları bir tarafa bırakıyorum. Bitcoin'de iki bin dokuz yılından beri kurallar manzumesi yazılmış ve kodlanmıştır. Bunlar hiçbir zaman için değişmemiştir. Yani sadece topluluğun e, büyük çoğunluğunun ekseriyetinin aynı anayasa oylaması gibi şeyini alan ufak tefek, onayını alan ufak tefek değişiklikler yapılmıştır. Bunun harici siz bu kuralları kabul etmiyorsanız sistemin içine girmiyorsunuz zaten. Hani şey gibi, bu ülkede bu ülkenin kurallarına bağlı yaşamak istemiyorsanız başka bir ülkeye gidiyorsunuz ya da kuralları kırdığınız zaman şey oluyor, sistemin dışına atılıyorsunuz. Burada da öyle ama burada kuralları devlet belirlemiyor. Kurallar en başta belirlenmiş, yani anayasa baştan yazılmış. Siz ona tabi olmak istiyorsanız giriyorsunuz. O yüzden de o kurallar içinde, o kurallar manzumesi içinde güvenli ve Bitcoin şimdiye kadar bir kere bile hacklenmedi. Hiçbir Bitcoin işlemi e, hani e, ben bunu almadım ya da hileli bu işlem diye söylenmedi. Dolayısıyla hani en azından Bitcoin'in kendi içinde tutarlı ve güvenli bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Ama hani fiyat spekülasyonları değil, bu tamamen işleyiş olarak güvenden söz ediyorum. Fiyatının inip çıkması çok ayrı bir ve daha farklı bir piyasa meselesi.
Peki, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün beş dakikada gündemin konuğu Kadir Has Üniversitesi öğretim görevlisi İsmail Hakkı Polat'tı. Bir sonraki beş dakikada gündemde görüşmek üzere.